5 Şubat 2025'ten merhaba. Bu videoya kaçıncı girişim tahmin edin. Bu videoyu dördüncü kez açışım. 3-5 tane kafamda giriş cümlesi tasarladım. Buraya gelmeden, evden çıkmadan daha. Açtım, konuştum. <laughs> Olmadı. İçime sinmedi. Bunu da artık ne olursa olsun paylaşacağım ya. Devrik cümle kurmamı sonuç odaklı bir insan olmama falan bağladım. Sonra başka bir konu daha vardı. Ona bağlayamadım. İçime sinmedi falan. Bir de çok hızlı yürüyorum, kamera çok sallanıyor. Bir de etrafı göremiyorum bir süre sonra ekran kapanıyor. Üzerinde sadece kaç dakikadır çektim yazıyor falan. Garip garip sebeplerle kapandı video. Şöyle 360 çekeyim. Şimdi devrik cümlenin mantığı yüklem ortadadır. Yoda abimiz de öyle konuşur. Yüklemin ortada olmasının sebebi benim de devrik genelde yazmam. Abi şu uçuyor. Devrik yazmam daha çok yazarken devrik yazıyorum. Konuşurken de ara sıra devrik cümle kuruyorum. Ya yüklem cümlenin kalbi olduğu için, olayı asıl anlatan şey yüklem olduğu için. <laughs> Tam şu noktada bu konu ne alaka AQ dediniz mi içinizden? Boklu dere manzaramızda. Bir cümle kuralım, Ali diyelim. Ali'nin ne yaptığı, uyudu mu, geldi mi, gitti mi? Ali dün uyudu dersiniz ya da Ali uyudu dün dersiniz. Ya yüklemi ortaya çekiyorum. Direkt anlatmak istiyorum. Sonuca gitmek istiyorum. Elim üşüdü, biraz sol ele geçeyim. Şimdi hayatta sonuç odaklılıktan da şuraya bağlayayım. Sonuç odaklılık acaba yorar mı insanı? Yani erken sonuç almak istediği için aslında hem süreçten keyif almasını engeller hem de erken sonuç alamadığı için yorar mı? Yani hayatta bazı şeylere süreç gerekir. O süreçten, ya o süreç lazım işte. Ya sonuç odaklılık erken sonuç alamadığın şeylerde seni yorar mı? Sürece bağlı kalman gereken. <laughs> Neydi sürece bağlı kal seçim şeyi vardı, sloganı sanki öyle bir şey. Neyse. Buradan da şuraya bağlayacağım. Ya çok fazla şey yapmak istiyorum. Ya güzel bir müzik dinliyorum. Müzik yapmak istiyorum. Bilgisayara FL Studio indiriyorum. 8 bit Atari müziği yapabileceğim programları araştırıyorum. Bir günüm öyle geçiyor. İkinci günüm öyle geçiyor. Üçüncü günüm öyle geçiyor. Sonra bir noktada gidiyor. Başka oyun oynuyorum. Güzel bir oyun oynuyorum. Güzel bir oyun izliyorum. Oyun yapmam lazım diyorum. Kafamda 300 tane fikir beliriyor. Şunu şunu yaparız diyorum. Unity indiriyorum. Unreal Engine'e üye oluyorum. Her hafta, her ay verdiği ücretsiz asetleri falan yapıyorum, indiriyorum. Nereden gitsem ya? Şuradan gideyim. Ya bir film izliyorum. Güzel bir oyunculuk görüyorum. Diyorum ki oyuncu olayım ya, gideyim. Sonra Türkiye'de haberlere bakıyorum. Oyunculuğun içine bile torpil girmiş. Bir kişi terörist rolü oynadığı için ifadeye falan çağrılmış. Onlar biraz insanın gözünü korkutuyor. Polis rolü oynayan birini mekanda olay çıkınca sen polis değil misin diyen insanlar falan. Yorucu şeyler. Ya bu maymun iştah mı oluyor bilmiyorum ama Bir sürü insanın bunu yaşadığını biliyorum. Sosyal medyanın da etkisiyle bir sürü insanın aslında çok benzer şeyler yaşadığını biliyorum, görüyorum. Yani en basitinden yere süt döken bir çocuğa annesi hiç kızmıyor. Yorumları açıyorsun, herkes kemer gifi paylaşmış falan filan. Bunu milyonlarca insanın yaşadığı belli. Bizim neslimiz genelde. Ya bu kadar bilinçli olmadığı zaman insanların. Başka bir şey görüyorum, onu istiyorum. Ve güzel bir rap şarkısı dinliyorum. Şu an bilgisayarımda rap sözleri yazdım. Ya o da söz değil aslında. Sadece flex diyeyim. Hızlı flex atılabilecek sözler arka arkaya kafiyeli. Geldi gitti etti buldu falan gibi gidiyor. Bir manası yok. Ya 3 satır yazdıysam her satırda bir manalı cümle çıkar en fazla. Bir sürü bir şey yapmak istemek aslında hem bir yandan güzel, her şeyden neredeyse keyif almanı sağlayabilecek bir şey. Amatör olarak şunu yaptım, bunu yaptım diye anlatabilirsin. Tecrübe, merak. Bence insanı hayatta tutan en büyük şey merak ya. Bir ara bunu çok düşünmüştüm. Hayatta insanı ne hayatta tutar? İnsan neyle yaşar kitabını görmüştüm. Acaba cevap nedir diye kendi kafamda şey yapıyordum. Sonra Aykut'un ablası spoiler vermişti, söylemişti. <laughs> Düşündüm düşündüm acaba o mu gerçekten diye. Spoiler vermeyeyim. Sonra bence o değil ya, merak dedim kendi kendime. Sırf bunu konuştuğumuz bir videoda olabilir, güzel olur. İnsan neyle yaşar? Güzel bir dövme görüyorum, dövmeci mi olsam diye böyle hype'lanıyorum. Bir tane dövme kanalına giriyorum. Tüm YouTube videolarını hatmediyorum böyle akşama kadar izliyorum. Araştırıyorum, makale okuyorum. İnciğine cinciğine not çıkarıyorum. Bir hafta belki sürüyor. İğne çeşitlerinden dövme tarzlarına, eski Amerikan dövmesi, yeni dövme, piksel dövme, iğneyle dikilmiş gibi görünen dövmeler falan filan. Başka bir şey görüyorum, onu istiyorum. Biri çiftlik hayatını çekiyor. Diyorum ulan gideceğim tavuk besleyeceğim. Mis gibi yaşayacağım, protein tavuğumu keseceğim, yiyeceğim falan. Yumurta haşlayacağım, menemen yiyeceğim. Başka bir şey görüyorum, onu istiyorum. Ama aslına bakarsanız şu an içinde bulunduğum durumda şurada köpek var. Aa, ağzında da bir şey var onun. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani YouTube'dan ya da yayıncılıktan hayatımı kazansam rahat bir hayatım olur, uyku düzenim güzel olur falan. Manevi tatmini de güzel olur diye düşünüyorum. Zaten %90 ya da 80 manevi tatmin için yapıyorum aslında bunları. Bakayım nasıl olacak, nereye gidecek. Hiç tahmin edemeyeceğim yerlere gideceğini düşünüyorum. Manzaramız da böyle bir manzara. Çöp yok çok fazla. O açıdan güzel. Bir de şu an insan yok. Şubat'ın 5'indeyiz. Elim inşallah mikrofonu falan kapatmıyordur ya. Kulaklık alacaktım, onu takacaktım. Daha iyi olurdu aslında. Böyle deli gibi gözükmezdim. Kulaklıkla telefonda konuşuyormuş gibi görünürdüm. Şurada kuş yuvası var ağaçta. Ya bir sürü şey istemek ve <laughs> ne yapacağını bilmemek arasındayım.
Aslında bu arasında olunabilecek bir şey değil. İkisi beraber yan yana başımın ucunda. Acayip üşüdüm. Bir yandan Türkiye zorluyor. Ya şunu yapayım bunu yapayım dediğin zaman Türkiye'de kim istediği işi yapıp güzel bir para alıyor ki? Rahat yaşıyor. Onun zorluğu var. Aslında aldığım notları WhatsApp'a yazdım. G.D.A.G.T serisi çekecektim bir tur. Bakayım olmadı bir yere oturur çekerim çok üşümezsem. Gündemle alakalı bayağıdır konuşmuyoruz. Konuşuyoruz konuşuyoruz da bir şey olmuyor zaten. Az önce yeşilbaş ördek falan vardı. Çektim de o videoları sildim. Yeşilbaş ördek olsam demiş olmuş. Kamera sallantısı çok yordu mu acaba? Ben de geldiğimden beri 3 ay 4 ay oldu, buraya hiç gelmemiştim. <laughs> Şubat'ın 5'inde geldim. Yazın burası bayağı şeydir, cıvıl cıvıldır, insan vardır. Güzel bir yer. Banklar var random öyle. Bunlar da at boku mu nedir? İzzet at boku. Şu banka doğru gideyim. Onu mu yapsam bunu mu yapsam diyorsunuz, düşünüyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Tabii yine de her gün elimdekilerle mutlu olabileceğimi de hatırlatıyorum. Belki bu zamana kadar konuştuklarım karamsar olsa da öyle, evet. Karamsarca konuşuyorum da. Karamsarca da konuşmak lazım. Ya sürekli insanoğlu elindeki hep yani şükretseydi hep şu an ateşin icadından öteye geçemezdik. Gerçekleri görmek lazım. Bu aslında bazen de karamsarlıkla gerçekçiliği karıştırmamak lazım. İnsanlar tartışırken genelde ben gerçekçi olarak gördüğüm, kurduğum bir cümleyi başkası karamsarlık olarak yorumlayabiliyor. Bu arada bayağı düzenli top oynanır burada. Ekrana bassam gelecek mi kamera? Geliyor. Bak ördeğe zoom yaptım, aklıma yine bir şey geldi. Ben belgesel çekmeyi de çok istiyorum mesela. İstanbul'dayken gece yürüyüş yaparken bir tane karınca gördüm. 5 dakika onu izledim. Dedim bunu çeksem bir yandan da karıncaymışım gibi onun kafasının içindeymiş gibi konuşsam nasıl olurdu falan diye düşünüyordum. Bu YouTube işi biraz o yönden mesela artı olarak düşünüyorum. Bana istediğim şeyi yapmamı sağlayabilecek bir iş olanağı. Hayatımı bu kanal üzerinden idame ettiriyorsam ve belgesel çekmek istiyorsam çekerim. Yapılır yani. İş saatin, kendi işinin patronusun sonuçta. O artısı var. Özetle böyle. Baba hemen özetledi durumu. Burada Çayırova'ya benziyor. Bir şey daha diyecektim ya. Belgesel olabilir. Başka bir şey daha istiyordum, onu da söyleyecektim. Unuttum şimdi. Konuş artık. Karınca belgeseli. <laughs> Karınca kolonisi kurmak da istiyorum mesela. Bir tane Instagram'da kanal vardı. Karınca kolonisi kuruyorum birinci gün falan diye çekiyordu, besliyordu. Bir tane kraliçe karınca bulmuş. Şu sopalarla da ne kılıççılık oynanır. Yani ne istediğini bulmak falan diye konuşuluyor ya mesela. Her şeyi istemek Zor. Tecrübe istiyorum ya. Ya onu da deneyimlemek istiyorum, onu da deneyimlemek istiyorum, öbürünü de. Bu sosyal medyanın bir getirisi mi acaba? İnsan gördüğünü istiyor. Orada da her şeyi görüyoruz. Bilmiyorum. Ama bu her şeyi istemek ama her şeyi elde edememek benim mutluluğuma engel olmuyor. Ben yine minimalist, mütevazı bir şekilde elimde olan şeylerle de mutluyum. Ben buradan mı geldim buraya? Yeşilbaş ne abi? Gündem diyordum. Gündemle alakalı mı bir şey söyleyecektim? Sosyal medya gerçekten hem algı yönetme konusunda hem insan psikolojisini bozma konusunda başarılı bence. Ya çok şey istiyoruz. Benden 50 yıl önce doğan birinin hiç öğrenemediği kadar bilgi öğreniyorum. Çok şey görüyorum. Avantajı da var. Çoğu şey gibi götürüsü de oluyor getirisi olduğu kadar. Yani Instagram mesela en basitinden. İnsanların uzun süre geçirmesi, vakit geçirmesi için arkasında gerçekten psikoloji uzmanları falan çalışıyordur yani. Sırf buna ayrılan bir departman bile vardır. Neyse ben şuraya oturayım da GDA GT çek. Hadi görüşürüz. Yaklaştın ama.